Oğlum benim saçım ilk defa bir videoda böyle güzel la. Hocam şurayı da şöyle bir şöyle yap. Anasını satayım, içine ettim. Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün arkadaşlar gerçekten mükemmel bak. Her videoya mükemmel derim ama bu video ayrı hocam ya. Bugün arkadaşlar o aylar yıllardır, hatta 2 ay oldu. Gerçekten ben bayağı çekmesini çok özlemiştim. Okul olduğu için, iş olduğu için birazcık bu videoyu çekme fırsatı olamadım arkadaşlar. Fırsatım olmadı. Hatta zamanım bile olmadı. Zamanla fırsat aynı şey değil mi? Ben yine gerçekten saçmalıyorum. Hem arkadaşlar benim özlediğim hem de sizin özlediğiniz ve sevdiğiniz MustiBunuYap'la daha karşınızdayım. Arkadaşlar gerçekten efsane görevler aldım ama bu görevler 2 ay önce atılmış görevler olduğu için acaba o 2 ayki izleyici burada mı? <laughs> Hocam kendinizi bir belli edin bakayım. Bu arada sizler de MustiBunuYap'a görevleri yazabilirsiniz. Ha şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Benim hakkımda yapılan editler diye bir tane video çekmek istiyorum. Siz de arkadaşlar benim hakkımda edit yapmak istiyorsanız aşağı açıklamalar kısmına Discord sunucumun linkini koyacağım. Discord sunucuma katılıp Discord sunucumda arkadaşlar bana özel editler odası var. Yaptığınız editi atabilirsiniz. Hocam hiç zaman kaybetmeden ilk arkadaşımıza başlayalım. Hocam ilk görevimiz Azeri YT'den geliyor. Azeri YT demiş ki MustiBunuYap Reis Primo'yla günün adaylarında 2 kill alamazsan kafanı 4 kere duvara vur demiş. Hocam yine başladık.
Arkadaşlar MustiBunuYap dedik. Aylar yıllar sonra özledik dedik. Allah kahretmeyi içimden geçiyoruz. Hocam Primo ile 2 kill alamazsam 4 kere kafamı duvara mı vuracağım ciddi ciddi. Allah'tan arkadaşımız arkadaşlar çok fazla sert vur dememiş. Eyvallah eyvallah. Arkadaşlar bu arada bu yorumları yapan kişiler 2 ay önce buradalardı. Bilmiyorum ya. Kerem Allah kahretmesin seni, sözümü bitirme. Ha Kerem bilmiyorum şu an bu videoyu izleyecekler mi? Çünkü videoya çıktılar. Belki de sevinebilirler. Arkadaşlar haydi bismillah 2 kill alacağım. Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim, dediğim gibi her gün güzel bir şekilde artık düzenli bir şekilde videolar gelmeye başlayacak. Hazırlıklı olun, keyifler yerinizde olun arkadaşlar. Ama like atmayı unutmayın hocam. Şu an şimdiki hocam 2 tane kill almam lazım. Zaten ana soygun girdim la ben. Ben niye soygun girdim ya? Lan soygundan Allah kahretmiyor ya. Allah'tan ya lan. Lan oğlum lan, ben şu bulu bir tutayım arkadaşlar. Gel la buraya bul. Bul aklını benden bul. Lan oğlum adama vuramıyorum. Ananı avradını satayım. Arkadaşlar 2 kill lan. Oğlum kafamı 4 kere niye duvara vuruyorum ben, mal mıyım?
Evet.
Aa ben aldım. Oh ben aldım. Canıma değsin Nita. Kilimi çalıyordu bak gerizekalı. Terbiyesiz. Hocam seni biz şöyle alalım. Arkadaşlar bu arada benim hasar da yemem lazım ki ultim de olsun. Bu da çok önemli. Lan kilimi ver lan. Lan gel lan buraya lan. Lan oğlum gel lan buraya. Lan oğlum gel lan buraya. Lan. Ananı ananı hadi. Lan bitirmeyin. Lan bitirmeyin. Ya Allah belanızı versin takmıyor.
Oğlum kafam ağrıdı anasını. Zaten şurada beyin yoktu. Şurayı da mahvoldu. Hoca bana kızarsa sorumlu sizsin. Arkadaşlar diğer bir görevimiz ise Kenan BS'den geliyor. Kenan demiş ki Colt ile 5 kill alıp 3 ulti dolduramazsan yine ark ekle demiş. Daha beyefendi.
Arkadaşlar buradan hemen koltuğumuzu seçiyoruz hocam. Bu arada benim kolt yine düştü ama sorun yok. Ben zaten diğer sezon hepsini kasacağım hocam. Bu arada arkadaşımız map söylemediği için ben bu map'te oynayacağım. Gördüğünüz gibi bayağı da açık bir map. Zaten açarız duvarları. Hocam ne demişti? 5 tane kill alıp 3 tane ulti dolduracağım. Lan ceza neydi? Aha ceza ona ark ekleyeceğim. Tamam. Hocam selamünaleyküm diyerek maça geçtik. Aha tamam bizde şey var. Ama benim 5... Oğlum ben yine görevi unuttum lan. 5 kill 3 ulti tamam. 5 tane kill 3 tane ulti hocam. Bence bunu yapabiliriz yani. Bizim takım maçları bitirmezse ya. Aa, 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 aa. Oy bir kill, bir kill, bir kill, çok güzel bir kill aldık hocam. Hocam o Colette bak 2 saat bekledi anasını satayım. Hocam ne yapıyorsun beyefendi? Hocam ben ana bu arada bir tane de ulti doldurmam lazım la benim. Aa, killimi salla bana. Bul sen hangi köpek ya? Hayır, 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 hayır. Aa! Ya o da benim killimi çaldı ya bak. Hep böyle kill görevlerinde benim killimi çalan çok oluyor. Hocam gel buraya hocam. Lan. Hocam. Hocam bu arada ben bir... Aa. Hadi abi ya. Hadi abi ya. Bu neymiş arkadaş ya. Hocam. Hocam. Ya abi bak yine cana bak. Şimdi killimi çalacak bak. Çalma lan killimi. Hocam. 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 Hop. Allah. Tamam. İki tane ulti ve 2 tane kill aldım. Tamam. Şimdi sadece bir ulti ile 3 tane killim kaldı. Allah kahretmiyor. O kill'i bana salsan olmuyor muydu? Bu arada burada mı la bu? Yok. Hayır. Hayır hacı. Sakin hocam. Hadi. Hadi. Of, onu da aldım. Kaç kill oldu? 3 kill oldu. 2 killim kaldı. Bir tane de ulti. 2 kill ve bir tane ulti. Tamam. Oh. Oh. Hadi. Oy. Son. Son son son. Hop. Ah, oy. Aldım. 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 Bitti galiba. Bitti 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 bitti. Arkadaşlar vallahi bitirdim hocam. Hocam yani cezam ona ark eklemek ama yani bitti arkadaşlar. Mecburen görevi yapmak zorundaydım. Hocam bu arada maç falan umurumda değil ama yine de biz bir kill daha mı alsak ya? Ben çok emin değilim arkadaşlar. Tamam bir kill'i daha aldık. Tamam güzel arkadaşlar, bitirdik ya, güzel. Oğlum şaka maka 5 tane kill aldık lan. Lan oğlum maçı kaybettik lan. <laughs>
Arkadaşlar diğer bir görevimiz ise Revan Pro BS'den geliyor. Revan demiş ki Mortis ile 5 kill açamazsan, Mortis ile 5 ulti açamazsan 2 tane mega kutu aç demiş.
Hemen evet.
Bu arkadaş da yine map söylememiş hangi modda falan. O yüzden ben yine soygun gireceğim. <laughs> Biz de full soyguncu olduk ha. Hocam bu arada 5 tane ulti doldurmam lazım. Tamam, karşıda Sandy falan var. Onlardan ben ultiyi kasarım diye düşünüyorum. Gel bakayım Sandy'cim. Selamun aleyküm arkadaşlar. Lan oğlum ne oldu lan? Lan oğlum ne oldu lan Sandy? Lan oğlum Sandy beni öyle kesiyor lan. Oha. Oğlum ben yan diyecektim Mortis Pro abinizi izleyin diyecektim. Bir anda ne oldu oğlum? Çok vuruyor la bu. Hocam bu arada gerçekten çok vuruyor ha bu. Tamam, bir kill aldık hocam. Taracım bitirme maçı Tara. Aa, atamadım. Allah belamı vermiyor, atamadım. Hocam bir tane ultiyi doldurduk ama benim 5 tane ulti doldurmam lazım. O yüzden bu ultiyi birazcık şöylemesine atacağım. Bekleyin hocam. Ultiyi güzel atmam lazım arkadaşlar. Hop. Tamam. Tamam tamam tamam. Bir tane ulti gitti. Kimseye değdiremesem de sıkıntı yok. Sadece Primo'ya değdi. Amacım üçüne birden değdirmek. Ultim çok çabuk dolardı işte. Dolardan daha fazla dolan bir ultim olurdu. Neyse hocam şunlara gel bakayım. Ananı satayım. Sen nereden çıktın lan? Bari ulti ver ha. Eyvallah eyvallah. Şimdi gidebilirsin kasaya. Tamam, bir ulti daha doldurduk hocam. Hocam hocam bak. Ananı satayım. Oha çüş. Arkadaşlar gel Sandy'cim, Sandy'cim sakin ol. Sakin ol Sandy. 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 Sandy'cim sakin ol Sandy. Hop. Hop. Of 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 of. Hayır. Hayır, tam bir ulti daha attım. Hop. Oy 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 oy. Of. 3 ulti oldu galiba. Aynen aynen. 3 tane ulti doldurdum. Çok iyi abi. 5 ulti. Tamam. Şu anda 3 tane ultim var. Bununla beraber 4 olacak atarsam. 4. ulti bir de 5. ulti lazım. Tamam. Ceza neydi oğlum ya? Ha, 2 tane mega kutu, tamam. Hocam. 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 Hocam gel bakayım. Oy hocam hocam. Hocam ultiyi doldurduk hocam. Of oğlum, soygunda da Mortis'le yargı yapmazsın be. Bu arada benim takım arkadaşlarım sövüyor olabilir. Hocam sen o nasıl bir kuleye <laughs> adam kuleye ulti attı lan. <laughs> Önünde sende duruyordu. Bu arada görevi tamamladık arkadaşlar. Gayet güzeldi. Zaten bende de mega kutu yoktu. 4 tane büyük kutu açardık ha. Allah'tan şuradaki büyük kutularıma hiçbir şey olmadı. Canlarım bunlar benim canlarım.
Arkadaşlar diğer bir görevimiz de Yusuf Yüce'den geliyor. Yusuf demiş ki Poco ile birinci olamazsan yatakta takla at demiş. Ey Yusuf Yüce, bu neyin kafası?
Arkadaşlar şu anda gerçekten imkansızı başarmaya çalışıyoruz hocam. Nokro bari sen yapma Nokro. Nokrocuğumun isteğini reddetmeyi hiç istemezdim.
Israrla uzatıyor ama kabul edeceğim. Hocam Nokrocumuza gereken lafı söyledik hocam. Maçımıza geçiyoruz. Kaç? Aha bir tanecik ulti doldurmam. Yok la, birinci olmam lazım. Ne ultisi? Hocam birinci olmam lazım ama şu anda biz imkansızı deniyor olabiliriz. Hocam ben Poco'yum, acıyım bana. Kim var? Oğlum Barley giymiş. Tövbe estağfurullah. Lan söyleyemedim. <laughs> Tövbe estağfurullah ne demek? Hocam selamun aleyküm, ben de sendenim Barley'cim. Bak Poco Barley'in yandaşıdır. Sağ koludur. Oğlum ben salak mı oluyorum şimdi? Hocam dön la bana. Oğlum dön la bana. Dön la bana. Dön la. <laughs> Allah belanı, Edgar'lara hiç güven olmazdı. Ama gerçekten ver la bana bir ulti. Tamam. <laughs> Hocam Edgar'a hiç güven olmazdı. Bu arada orada beni satıyordu bu arada. Tamam. Selamun aleyküm. Ha tamamdır. Hocam bu arada çok yedim lan. Ana öldü la. Yazık la adama. Allah kahretmeye adamı arkadan önden ananı satayım lan. Ah. Bismillahirrahmanirrahim.
Selamun aleyküm.
Arkadaşlar evde dura dura ayının ağaçtan düşüşü gibi oldu. Arkadaşlar neyse, umarım da videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi arkadaşlar bu serinin de devamı gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. 15.000'e çok az kaldı arkadaşlar. Hadi görüşürüz.